Transferinden bu yana Galatasaray'da istenen verimi ortaya koyamayan, gittiği takımlarda da bekleneni yapamayan Nicolo Zaniolo, bu sezon tekrar Cim-Bom ile antrenmanlara başlamıştı. İtalyan futbolcuyla ilgili henüz net bir karar verilmese de, yabancı kontenjanı nedeniyle takımdan ayrılması daha olası görünüyordu. Benfica G, Saray'ın kapısını çaldı. Bunlar yaşanırken, Portekiz kulübü Benfica, Zaniolo için Galatasaray'ın kapısını çaldı. Sarı Kırmızılılar ilk etapta İtalyan futbolcuyu satmak istiyor ve on milyon euro beklentisini yaşıyor. Kerem takası, ancak Cim-Bom açısından diğer bir düşünce de, Zaniolo ile Kerem Aktürkoğlu'nun takası. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un geçtiğimiz günlerde Kerem ve Boey için, bu tür oyuncularımıza her zaman kapımız açıktır. Bunlar kendi evlatlarımız, demişti. Kerem'in de Boey'un da Okan Hoca'nın kendileri için kullandığı sözlerden olumlu etkilendiği belirtildi. Portekiz ekibinin ise, Nicolo Zaniolo için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptığı öğrenildi. Taraflar görüşmeleri sürdürecek.